Merhabalar değerli arkadaşlar. Medyum Mayer, Şifacı Mayer kanalındasınız. Bu sayfadan ve kanallardan fayda gören herkes yorumlarda fikirlerini ve düşüncelerini yazmayı unutmasınlar. Şimdi bu ateşe bakıyorsunuz. İçten inanarak niyet ediyorsunuz. Eski şaman usulü olan bu ateş üzerimizde olan negatifleri yakıp yok etme içindir. Yumurtayla bedenimizde olan, canımızda olan büyüleri yok ediyoruz. Niyet ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri. Ateşin enerjisinin yüksek seviyede olan Mayer isminin ışık görevlileri, ateş varlıkları, size hükmederek söylüyorum. Beni izleyen kim varsa üzerinde olan negatifleri bu ateşte yakıp yok ediyoruz. Bu ateşte yakıp yok ediyoruz. Ve ateşe bakarak size görüntü veya his gelecek. Onu yazmayı unutmayın. Ve sesleniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri, bana gel, bana yardım et. Üzerimizde olan herhangi bir negatif varsa, büyü, musallat, lanet ne varsa hepsi bu ateşte yansın. Bu ateşte bütün büyücüler, bütün cadılar, bütün negatifle uğraşanlar yansın, yok olsun. Yansın, yok olsun. Kendi pisliklerinde yakıyorum. Kendi negatiflerinde yakıyorum. Düşünün ve niyet edin. Üzerimize gelen herhangi bir negatif enerji varsa ateşin görevlileri tarafından yok ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ateşin görevlileri, kim ki bizle uğraşıyorsa, kim bize zulmediyorsa, ismini bilip bilmediğimiz bütün büyücüleri, bütün negatifleri yak yok et. Ateşin tüstüsü bizi sevmeyenlere, bizimle uğraşanlara, canımıza kanımıza kastedenlere, yolumuza bahtımıza kastedenlere git ve onların yaptıklarını kendilerine iade et. Nasıl ki bu ateş yanıyorsa, sizin şimdi üzerinizde eğer negatif enerji varsa, saçınızın dibinden tutmuş ayak uçlarınıza kadar hissederek, ateşlenerek yok etsin. Yaksın, yok etsin. Yaksın, yok etsin. Eğer herhangi bir şekilde bilmediği şekilde büyü yedinizse midenizde ağrılar, sancılar, kusmalar olabilir. Bu yüzden ateşin görevlileri size gelecek, midenizde olan bütün negatifleri söküp atacak. Eğer kusma hissi gelirse kus, kus, kus.
Arın, arın, arın. Sesimi dinleyerek uyku gelen arkadaşlara sesleniyorum. Üzerindeki ağırlıktan arınıyorsun, arınıyorsun, arınıyorsun. Söylediklerimi tekrar et. Ya Şafi, Ya Şafi. 9 defa Ya Şafi de. 9 defa Ya Şafi de. Ya Vedud, Ya Vedud. 9 defa Ya Vedud de. Eğer bunları derken sıkıntı girerse, eğer bunları söylerken daralırsan bil ki üzerinde bir engel, bir negatif var ki söylemene engel oluyor. Ve söyledikçe serras şekilde, aydın şekilde söylüyorsun. Ya Şafi, Ya Vedud, Ya Malik, Ya Nur, En Nur, En Nur, Ya Vedud, En Nur, Ya Vedud, En Nur, Ya Vedud, En Nur, En Nur, En Nur. Nurlar üzerinize olsun. Allah'ın sevgisi ve nuru üzerinize olsun. Bu ateşin nuru üzerinize gelsin. Nasıl ki burada negatifler yanıyorsa, bulunan bulunmayan bütün büyüler yanıyorsa, sizin de hanenizde olan bütün negatifler yansın, yok etsin. 9 kere bu videonu izleyerek niyet edebilirsin. Eğer hanemde büyü varsa avcuma gelsin, önüme gelsin. Sesimi evde dinlendirerek sesimin enerjisiyle evde olan cinli varlıklar yok olup gidecek. Hiçbir negatif varlık bu sese dayanamaz. Eğer sesim senin beyninde yankı yaparsa bil ki bedeninde veya beyninde vesveseli negatifler var. Eğer canında sürekli takıntılar varsa sesimle heyecan olacak, sesimle telaş olacak. O zaman bileceksin ki senin gönlünde sürekli düşündüğün, sürekli kafana taktığın takıntılar var. O takıntıların yok olması için ateşe güvenerek bak. Ateşe güvenerek bak. Bak. Ateşin görevlileri gelsin. Bedeninde, vücudunda, yolunda, barkında, evinde, hanende herhangi bir negatif varsa ortaya çıkarsın. Bu videodan sonra evinde, hanende herhangi bir şüpheli eşya bulursan, kapının önünde negatif bir eşyalar, herhangi bir yağlar, sular bulursan bil ki ateşin görevlileri her şeyi ortaya çıkartıyor. Sana bir koku gelecek. Bir yanak kokusu gelecek. O zaman demek ki frekansın içindesin, hissediyorsun. Beyinsel ve zihinsel bağlanıyorsun. Kablolarımız sağlam şekilde bağlanıyor ve Dara düştüğünde diyorsun, Mayer isminin ışık görevlileri bana gel, bana yardım et. Falan falan problemimde bana yardım et. Ben derde hiçbir zaman kalmayayım. Allah'ım sana geldim. Sana sığındım. Şeytanın şerrinden sana sığındım. Ve senin ışık görevlilerinden yardım istedim. Ve senin ışık görevlilerinden yardım istedim. Işık görevlilerinden yardım istedim. Hanemde olan negatifleri yok et. Rızksızlık, bereketsizlik, rızksızlık, bereketsizlik olan evlere rızk ve bereket gelsin. Videoya bakarak niyet et. Haneme şifa gelsin. Canıma şifa gelsin. Yoluma şifa gelsin. Bütün kapılar açılsın. Bahtım nasibim açılsın. Bahtım nasibim açılsın. Açılsın. Rızkım açılsın. Para kapıları açılsın. Para bana gelsin. Para bana gelsin. Eğer ilişkinde sorun varsa, ilişkinde olan bütün sorunları bu ateşte yakıyorum, yok ediyorum, yakıyorum, yok ediyorum. Üzerimde olan ağırlıkları yakıyorum, yok ediyorum, yakıyorum, yok ediyorum. Yolumun, bahtının açılması için niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum. Aldım, kabul ettim diyenlere gitsin. Aldım, kabul ettim diyenlere gitsin. Bu videonu sevdiklerinle paylaş. Onlar da şifalansın. Onlar da nurlansın. Onlar da fayda görsün. Ben Şifacı Mayer olarak sana her daim yardım edebilirim. Sayfalarımı, kanallarımı izleyerek kendine metafizik destekte bulun. İster benim bu aranmalarımdan, ister öğrettiğim ritüellerden, isterse de öngörülerden faydalan. Şifalan, şifalan, şifalan. Yazdığım kitapları senin için yazdım ve sesimle, nefesimle, ilmimle hayatına ışık verdim. Arın, temizlen, arın. Arın, temizlen, arın. Arın, temizle, arın. Allah'a sığındım. Allah'tan başka ilah yoktur. Aldım, kabul ettim. Nasıl ki bu ateş yandı, kül oldu, negatiflerim yok oldu, yok oldu, yok oldu. Amin.